Herkese merhabalar. Bugün bisikletim geldi internetten. Sipariş ettiğim bisikletim kargo ile geldi. Bu videoyu çekme amacım internetten bisiklet alacak olan insanlara içinde yani meraklarını gidermek, onların çekincelerini gidermek için bu videoyu çekiyorum. Bisikleti bisikletçiden nokta com'dan aldım. Daha önce de almıştım buradan bir kere. Hiçbir problem yaşanmamıştı. Bu sefer de problem yaşanmayacağına inanıyorum. O şekilde aldım. Gördüğünüz gibi bisiklet bu şekilde kapalı kutuda geliyor, kendi kutusunda. Her tarafı kapalı, kontrol ettim. Şu bantlarla sarılıydı. Gördüğünüz şu bantlarla. Bunları kestim ben az önce. Bantlarla sarılıydı. Bayağı büyük bir kutu gördüğünüz gibi. Çıkarmakta zorlandım zaten yukarı. Bu tarafa geldiğimizde bisikletin, e, gönderici modelini falan her şeyini buraya yapıştırmış. Gördüğünüz gibi. Altına başka bir şey yok. Sadece bunlar var. Şimdi kutusunu açacağız. İçinde nasıl bir durumda bisiklet ona bakacağız beraber. Şu an bisikletin kutusunu açtım. Gördüğünüz gibi üst kapağını kaldırdım. Hemen içine bakalım nasıl gelmiş bisiklet. Nasıl bir paketlemeyle gelmiş. Bisikletin etrafında karton köpükler yoktu. Şu naylonla sarılmış etrafı. Yırttım ben şimdi bu naylonu bakmak için. Şu şekilde sarılıydı. Sadece şöyle ufak köpük parçalar var. Bunun da amacını anlamadım. Neden koymuşlar yani. O ne, ne işe yarayacaksa o kadarı. Gidonu köpükle sarmışlar. Gidon naylonla sarılı zaten. Gidon bandına zarar gelmesin diye. Lastiklerin bir kısmında şu köpüklerden var. Anladığım kadarıyla kadronun alt kısmında da o köpüklerden var yine. Bisikletin, ya bisikletin içinde pek bir koruma yok anladığım kadarıyla. Yurt içi kargo dikkatli olmasa, hani özen göstermese işine büyük ihtimal zarar görecek bisiklet. Bisikletin faturası yok etrafta. Etrafına baktım ama bulamadım. Belki kutunun içindedir ama göndermediler sanırım. Fatura lazım. Burada gördüğünüz gibi markanın kendi fabrikasından çıkarken model numarasını belirtmek için yapıştırdığı şey ama geri kalanı yok. Bisiklet bu şekilde geldi bana. Dediğim gibi bisikletçiden nokta com'dan aldım bisikleti. İkinci internetten bisiklet alışverişim. Hiçbir yerin reklamını yapmıyorum. Sadece internetten bisiklet alacak olan insanlar için yardımım dokunsun. Onu istiyorum. Gördüğünüz gibi gidon boğazı falan gevşek hepsi. Bunların hepsi yaptırılacak. Yaptırılır kolay şeyler. Önemli olan bisikletin zarar görmemesi ama dediğim gibi yurt içi kargonun özeni olmasa bisiklet büyük ihtimal zarar görecek. Büyük, ya büyük bir, büyük bir zarar demeyeyim ama ufak tefek çizikler, belki çökükler bile olabilirmiş ama çok temiz bir şekilde gelmiş bisiklet. Pek bir koruması yoktu içinde. Zaten genel olarak böyle yollanıyor diye benim aldığım diğer bisiklette. Onda etrafında köpükler vardı ama bunda yok. O şaşırdım biraz.
Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa internetten bisiklet alışverişi ile ilgili bana yorum olarak sorabilirsiniz. Az önce kutuyu taşırken beklemediğim bir şekilde kutunun altı açıldı ve bisiklet içinden çıktı. Ben de hazır içinden çıkmışken şu naylondan kurtulayım. Bir de şöyle genel olarak çekeyim, bisikletin durumu, bir zarar var mı diye çekeyim dedim. Şu gördüğümüz kutudan bisikletin selesi ve iki tane dağ bisikletlerine uygun ağır pedal çıktı. Anlamsız bir pedal. Bunları değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Bu da sele borusu F S A'nın. Bu da ağırmış biraz. Bunlar da değiştirilebilir. Burada gördüğünüz gibi garanti belgesi, büyük ihtimal faturası da içinde olabilir. Bisikletin genel durumu bu. Gördüğünüz gibi sele bağlı değil. Pedallar bağlı değil. Büyük ihtimal her taraf bunun bir sıkılması lazım. Lastiklerin havası normal. Gidon bağlı değil. Bunların hepsi takılacak. Umarım faturası da garanti belgesinin içindedir. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bisiklete şöyle özetleyeyim. Hiçbir zarar gelmemiş bisiklete. Bu tamamen kargonun başarısı. Başka hiçbir şeyin değil. Çünkü içindeki paketleme çok da iyi değil. Zaten şu bantları çıkardıktan sonra kaldırdığım anda paketin altı patladı ve bisiklet aşağı indi oradan. Ben de dikkatli bir şekilde çıkardım. Ve bisikletin son durumu bu. Bu az önce hani bu bitişe ek olacak ama olsun.